Yeniden merhaba, hoş geldin. yedinci günle devam ediyoruz. Bugün de yine yumuşak bir pratikle, eğer hafta başında başladıysan pratiği yapmaya haftayı sonlandırıyor gibi olacağız. Kalçanı topuklarının üzerine doğru ot bıraktığın bir oturuşa gel ve başlayalım. Ayak bileklerinin altını böyle benim gibi bir battaniye şalla destekleyebilirsin. Eğer çok hissediyorsan kalçanı topuklarına bıraktığında. Burada oturmak dizlerine rahat gelmiyorsa, bazılarımız topukların arasına oturduğunda daha rahat ediyor. Bazılarımız daha ayaklar bir arada kalçaları bıraktığında daha rahat ediyor. Eğer dizlerin hala bu şekilde çok acıyorsa, topuklarına kalçanın arasına yüksekçe bir minderi yerleştirebilirsin. Bunu deneyebilirsin. Ya da bir minderi tamamen kalçanın arasına doğru alıp ya da bir yoga bloğunu daha yüksek bir yerin üzerine kalçalarını bırakmayı deneyebilirsin. Hangisinde ve nasıl rahatsan oraya doğru yerleş. İzin ver bütün bedenin altındaki zemine doğru kendini ağırlaştırsın. Nefeslerini derinleştir. Hatırlıyorsan ilk derslerden okyanus nefesi diyorduk. Burundan aldığını karna doğru yavaş ve derin gönderirken burundan boşalttığın nefesi karşıda sanki bir cam var onda buğu yapmak ister gibi. Genzin arkası hafifçe kısılarak boşaltıyorsun. Gözleri arala yavaş yavaş. Olduğun yerde el parmak uçlarını geriye koymayı dene. Çok rahatsan avuç içleri yere gelebilir. Bir süre burada kalacağız. Bedenin önünde bir germe arıyoruz. Dizde ya da kasıkta bir acı aramıyorum. Belimde bir sıkışma aramıyorum. Dolayısıyla buraya geldin ve bu sana çok hissettirmiyorsa bedenin önündeki o germeyi altındaki yükseltiyi bir kenara alıp oradan kolları geriye doğru göndermeyi deneyebilirsin.
Burada rahatsan adım adım dirseklerin üzerine gelmeyi deneyeceğiz. Kontrollü ve yavaş. Dirseklerin üzerine geldiğinde bedeninde yine dizinde, belinde bir sıkışıklık, batma hissetmeye başladıysan lütfen adım adım elinden aldığın destekle yeniden yukarıya bir önceki aşamaya geçmeyi unutma. Eğer iyiysen kal burada. Boynu bırakmayı deneyebilirsin ama bu bir süre sonra boynunu belki ağrıtacak. Mümkünse boynun, omurganın devamı kalabilir. Eğer burada zorlanıyorsan, bu senin için daha konforluysa deneyebilirsin. Eğer burada da rahatsan minderini yavaşça sırtın altına doğru yürüt. Belini destekle ve oradan gövdeni minderin üzerine doğru bırakmayı deneyebilirsin. Çok rahat olanlar minderi kullanmayıp tamamen sırt üstü bir yatışa gelebilir. İzin ver kolların iki yana doğru açılsın. Yine belde bir sıkışma, dizde bir acı aramıyoruz. Hatırlatıyorum. Adım adım çıkacağız. Önce dirseklerine doğru ağırlığı vererek ellerinden aldığın destekle bir önceki aşamaya doğru gel. Sonra elleri kullanarak yavaş yavaş doğrul. Minderini ya da yoga bloklarını bedenin önünde yere doğru koyduktan sonra sırtını buradan öndeki minderin üzerine doğru ağırlaştır.
Yavaş yavaş doğrulacağız. Adım adım yukarıya doğru gel. Kalçanı bir tarafa doğru düşür. Sağ bacağı önde tut. Sol dizi geriye doğru bükerken topuğun kalçana yakın yerleşsin. Ağırlığını bir parça daha sol kalçaya kaydır. Al burada nefesi. Verdiğin nefesle yine gövdeni öndeki bacağın olduğu yere doğru ağırlaştır. Burada illa minder kullanmak zorunda değilsin eğer rahatsan. Elleri koyup kısa bir süre kalacağız. Çok uzun tutmayacağım. Başı rahatça gevşetebilirsin burada. Ve herhangi bir pozda bir süre daha kalmak istersen videoyu durdurup elbette kendi sınırların dahilinde kalabilirsin. Karnın gevşesin. Yüz yumuşak. Ellerinden aldığın destekle gel yukarıya. Elleri geriye doğru koy ve ayakları olduğu yerde dizleri yerden kaldırıp aksi yöne çevirecek şekilde yerleştir. Sağ topuğunu eğer dizin rahatsa kalçana doğru çek. Nerede dizin rahatsa oraya yerleştirebilirsin topuğu. Sol bacağı öne doğru bir parça daha açtın. Al burada nefesi. Ağırlığını biraz daha arka kalçaya ver önce. Burada kalabilirsin ama rahatsan elleri ileriye doğru taşı. Ve başı buradan ağırlaştır.
Yavaşça adım adım gel yukarıya. Elleri tekrar geriye doğru koy. Kaldır bacakları, dizleri yerden çevir. Aksi yöne. Ellerini gel, doğrul. Arkadaki bacağı al öne. İleriye doğru uzat. Bir süre izin ver. Belki diz içlerin yoğun hissediyor. Biraz dokun ya da kendine masaj yapar gibi rahatlat bacakları. Ayak bileklerinle daireler yap dışlara doğru. Eller geride kalabilir. Yavaşça gevşet. Salla. Ayak tabanlarını yaklaşık olarak dizlerin altına doğru yerleştir. Sağ ayak bileğini sol dizin üzerine doğru bırak. Sağ dizi dışarıya doğru hafifçe bastırırken ellerinle eğer rahatsan bir parça daha öne doğru yürüyerek göğüs kafesini sağ alt bacağına doğru yaklaştır. Sağ ayağının topuğunu ileriye doğru bastırarak parmaklarını bacağına doğru çek. Sağ dizi geriye doğru aç. Sağ bacağın arkasında bir germe arıyorum. O germeyi bulduğun yerde bir dört nefes kalacağız.
Yavaşça elleri geriye alarak çıkmaya başlayacağız. Önce elleri geriye al, bedeni geriye çek. Buradan sağ bacağı indir, yerleştir. Diğer tarafla devam etmek için sol ayak bileğini koy. Sol dizi dışarıya doğru bastır. Ayak, ayağı aktifleştir, parmağı diz kapağına doğru çekmeye devam et. Topuğu it ileri. Ellerinle yürümeye başla eğer yerin varsa ve rahatsan. Yürüyebildiğin kadar dik sırtla yürü. Sol bacağın arkasındaki germeyle kal. Dört derin nefes. Yavaşça çıkacağız. Elleri geriye doğru yürüt. Gövdeyi uzaklaştır bacaktan. Ve oradan bacağı indir. Ayak tabanlarını iki yana doğru yerleştirdin. Ayak tabanlarını bir araya getir. Dizlerini iki yana düşsün. Ellerinle yürü, doğrul. Burada dik bir oturuşu bul. Eğer dik bir oturuşu bulamıyorsan bir minderin ucuna doğru gelebilirsin. Blokların ya da minderin yakında kalsın. Buradan gövdemi öne doğru katlayacağım. Sırtım yuvarlaklaşabilir. Buraya istediğim kadar destek koyabilirim. Başımı da rahatça bırakabilmek için. Kollarım rahat. Kasıklarda bir germe var. Belki arka bedeninde yayılan bir germeyi hissediyorsun. Ve pozda bir süre kalacağız. Kaldıkça bir parça daha derine belki gitme ihtiyacın olacak ya da hiç olmayacak ya da bazen derine girdin, bir parça hep geriye çıkma ihtiyacını hissedeceksin. Ona kulak ver. Şu an neye ihtiyacın var?
Adım adım çıkmaya başlayacağız. Önce başı kaldır yavaşça. Gel yukarıya doğru. Ve buradan son dinlenme pozu Şavasana'ya doğru geçmek için ayakları ileriye doğru uzat. Ve kendini yeniden sırt üstü bir yatışa doğru almak için hazırlan. Neye ihtiyacın olacak? Saçın, belki tokanı gevşetiyorsun, belki omuzlarını biraz hareket ettirdin, üstünü örtme ihtiyacın var, üşüyorsun. Ya da belki biraz giyinmek. Önce ona karşılık ver. Sonra bir süre kendini derin bir sessizliğin içinde gevşemeye davet et. Hareketi yavaşça el ve ayak parmak uçlarına davet ederek yeniden bedeni uyandırırken nefeslerin derinleşsin. Hareketi yavaşça el ve ayak parmak uçlarına davet ederek yeniden bedeni uyandırırken nefeslerin derinleşsin. Ve pratiği sonlandırmak için kendi zamanında kolay bir oturuşta buluşalım. Derin bir nefes al, burundan ağızdan boşalt.
Bu vakit için kendine teşekkür ederek, teşekkür ederek dersini tamamlayabilirsin. Yeni haftayla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer bu seri hoşuna gittiyse ve videoları beğenmeyi unuttuysan, beğenirsen çok sevinirim. Kanala abone olmadıysan lütfen abone olmayı unutma.